Türkiye Taşkömürü Kurumu'na ait maden ocağında dün akşam saatlerinde meydana gelen patlama sonrası yerin -300 ila -350 kotunda bulunan 15 maden işçisini kurtarma çalışmaları sürüyor.
Tam ben ilgileneyim.
Öte yandan patlamayla birlikte yerin altında meydana gelen gaz kütlesi havalandırma boşluklarından tahliye edildi. Maden ocağının etrafını kaplayan duman drone'la havadan görüntülendi. Günün ilk ışıklarıyla birlikte bölgedeki çalışmalar da aralıksız sürüyor.
14 sene beri burada çalışıyor. Herhangi böyle bir şeye hiç karşılaşmadık. Daha önce çalışanlar da böyle karşılaşmamış. Artık neyin nedir olduğu biz de bilmiyoruz. İlk duyduğumuz zaman çok kötü bir an. Oraya tabii çalışma galerilerine gittiğimizde arkadaşlarımızı gördük. Çok kötü bir duygu. İki kişi oradan alıyoruz, bir kişi oradan alıyoruz, dört kişi oradan. Torbaları koyuyoruz, indiriyoruz aşağı. Ya çok kötü bir duygu. Daha yeni çıktık. En son 13-14 kişi ne kalmıştı işte. Saat gece 2'de tekrar indik biz. Onları kurtardık. Şu anda ocakta kimse kalmadı. Bir iki ay bir zorluk çekeceğiz. Belki rüyamıza girecek. Hepsi yüzü açık, bu şekilde yüzünü kapattık, gözünü kapattık. Ya tabii biraz bir zorluk çekeceğiz ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Dedim ya, ekmeğimizi biz buradan kazanıyoruz.